Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Abim Max'i çıkardı. Abimle oynuyorum.
Evet, göster Veysel. Bakın arkadaşlar.
Bakın.
Evet.
Ben de gizemli seçeceğim. Ben de gizemli seçeceğim. Sprout seçeceğim. Banka soy ay soygunu oynayacağız.
Evet, ya, yandaki arkadaşımız arkadaşlar. Ee, tanıyoruz. Adı Serhat Enver da. Arkadaşlar e, yanlış anlaşılmasın. Bizim bir tane erkek arkadaşımız var.
Abi senin arkadaşın mıydı o gerçekten?
Evet, hadi başlayalım.
Bizim kaleye saldırıyor bizi. Ay benim de miymişim?
Hop hop hop.
Hayır ya, keşke toparlarını kullansaydım. Tik saldırıyor bizim kaleye.
Şu bana alayım ya.
Hop. Abi hadi.
Şöyle yapmaya çalışıyorum.
Anne. Ona koyma, sakın koyma. Hop. Koyma.
Ne yapayım?
Abi bizim kale gidiyor.
Gidemez. Ben sadece bir şey yapamıyorum. Gibi banka yıkıldı. Team hoca diğer
İlk defa Sprout'un Allah yanlışlıkla yaptım hocam, bana bana bana. Bu ne bu ne bu ne? İki kere
Arkadaşlar siz ne yapın?
Arka kaybedeceğiz, boş ver ya.
Neyse hızlandıracağım. Gel.
Tamam. Hızlandık ikimiz de. Hop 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 hop.
Beni var ya.
Aynen. Ve bir, bir koy bir canım. Ulan Bahelay. Tamam abi boş ver, sen Max'i seç abi, ben M R P'yi seçeyim. La konuşamıyorum. Hadi ben şeye bak.
Tamam dur.
Tamam, çifte gireceğiz.
Dur. Bir şey yazıyorum ama sen bakma. Hmm.
Kod seçeyim ya bu arada. Sen de uzak oyuncu seç abi. Ay. Arkadaşlar burada gördüğünüz kırmızı iş bir var ya. Yani ben o yeni karakter çıkamadım. Yeni aksesuar çıkardım. Oradan kalksınlar. Kalk. Görevlerden en çok kim veriyor? yüz, yüz, iki yüz, yüz.
Tamam neyse.
Sürekli beş yüz vermiştim buraya.
Şey oynayalım.
Ne? Hangi bölüm?
Hangisiydi? Boss savaşı.
Evet abi alırız ya.
Dur dur dur. İki görev birden yap yapacağım abi.
Ya hadi hadi hazır ver.
Seçi biraz kısa abi.
Dur bu yazıyor.
Yazıyor. Tamam dur.
Ha yazmıyor.
Gözetleme bakayım ne kadar yazıyor. Dostum M L P'mi göstereyim hazır varken.
You, you, YouTube mu?
Arkadaşlar
Kanalımın adı Agalar Savaşıyor.
Piper en uzaktan bir vuruyor ha.
Hazır. Neyse hazır ver. Hazır ver. Adamsın. Abi ben bu sefer iyi savaş veririm ama siz takviye ederim.
Dur bir şey yapacağım. Süremiz şimdi başlıyor.
Hazır tamam git hep.
Süremiz şimdi başlıyor, uyarlandık. otuz sekiz, otuz, otuz üç.
Kapıyı kapat Veysel. Ses aç biraz Veysel kendine.
Tamam.
Ben sesimi kapatayım sen aç. Ses gelsin. Bayağı aç Veysel, bayağı bayağı. Ve arkadaşlar Veysel fazla ses açmak istemiyor.
Abi hadi.
Özür dileriz böyle bir durumda. Yorumlara
Sessizliği sevmem. Yürü gidin siz.
yorumlara yazın arkadaşlar. Ses gelsin mi gelmesin. Bir de arkadaşlar nasıl Robux kaçacağını söylüyor Roblox'ta.
Lan iki saat şarjörüm iki saatte doluyor. Vallahi de iki saatte doluyormuş benim şarjörüm.
Veysel hızlandı.
Çekil lan. Hop. İstiyorum.
Error verdi bende oyun.
Bende de. Sen oyuna en başta mı giriyorsun?
Vallahi server error.
Bana da oha. Eksi yedik mi bilmiyorum. <laughs> Error verdi. Oha.
Bir şey yazacağım. Su.
Ben de azmaya gidebilir miyim? S one E.
Bir şey yapma, bir şey yapma. Dur bir şey yazıyorum.
Ne oldu? Ne oldu mu? Ne oldu, ne alaka? Dur yazın. Oyun error verdi. Ben nasıl nasıl
Dur bir şey yazacağım.
şunun karakterlerine bakayım.
Arkadaşlar.
Vay çocuğun üç gizemlisi var. Buna bakacağım.
Ama bu eski arkadaşlar. Abi bu eski benim. Abi bu eski biz miyiz? Yok değilmiş. Abi eski bize baksana, eski biz. Abi.
Neyse oyun çöktü, hadi başlayalım.
Dur dur şey. Eski bize baksana. Eski bir.
Hayır bu biz eski biz değiliz ki.
Biliyoruz bak, bak eski bize.
Tamam. Veysel.
Arkadaşlar eski bizde bir efsane.
Yok boş ver boş ver, sonra basar bakarız.
Bak Allah aşkına tamam.
Sonra. Hadi Veysel hazırlan.
Error verirsin yine oyun. Çüş.
Oyun çök. <laughs> Arkadaşlar oyun olduğunu yorumları yazın.
Oyun mu çöktü yani?
Oyun nasıl, neden çöküyor?
This ain't my first rodeo.
Kaç dakika olmuş? altı dakika. Tamam.
Grif. Robot daha koyacaktı bize.
Veysel uzaktan. Veysel'i koruyun.
Kes.
Veysel koruma altında.
Keskin nişancıya te...
Veysel yandaki çocuk var ya Veysel hep onun böyle oluyor. Yandaki çocuğun neden? <laughs> Niye interneti mi gidiyor oğlum, neden böyle oldu? Server, error, perfect. Hızlanmaya hazır mısınız?
Hazırım. Ba ben şey ben şeyim. Hadi. Hop. Hı.
Stick a fork in me. I'm done.
Keskin nişancı öldü ilk defa. seksen bir yaptık. Arkadaşlar ben bunu hayatta beş kez kestim. Ay altı kez. Robotu.
Evet arkadaşlar niye Abi bazen içinden geçebiliyor.
İçinden niye geçiyor?
Oyun acısı. Sen neden doğmadın lan iki saat?
Doğdum selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Sen kaç sen kaç sen bir kalkabiliriz. Tık tık yavaş yavaş. Bunlar
Uzaklaşamıyorum ben bundan iki saat.
Şaka.
Hayır dibime geldi. Hayır hayır hayır.
Öldüm.
Evet ben de öldüm. yirmi saniye boşuna bekleyeceğiz, olamaz.
sekiz altı. Aa bak bu da iyi oynuyor sen.
Evet kral geliyordu. İki tane adamın yan yana kral geliyordu.
Hatta pro atladım.
Robot kralı. İsmi de patates adamdı. M L P'di.
Tövbe tövbe öyle şey.
<laughs>
Ser, server server
Selamünaleyküm.
This ain't my first rodeo.
Dipten sıkacağım, bana ne?
Yanında da yandaki çocuğu da hızlandıracağım.
Hı.
Çünkü yandaki çocuk da hızlansın. Sen yanıma gel yanıma yanıma.
Hocam bana ne umurumda?
Seni hızlandıracağım.
Tamam ben yengeyim. <laughs>
Yenge. Biraz daha yanıma gel.
Efendim. Hop tekrar yedi. Oğlum daha kaç ne kadar yakına geleceğim lan?
Tamam.
Robot çocuk. Hocam bana bana. Hocam hızlan hızlan hızlan. Çocuk hızlanmadı.
Oo, oyun error vermedi.
Saklan saklan.
Oyun neden error verdi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben burada.
Yanıma Yandaki çocuk da olsa hep benden gelir.
Hı.
Yandaki çocuğu öldürüyor. Kaç kaç.
Ay yanlışlıkla yaptım.
Yenge. Yenge.
Abim canım. Canım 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 Maalesef ki.
Hmm. Peki yersin böyle.
Hayır.
Burada Likoket'le arkadaşız.
Ölüyorum. Lütfen yardım edin. Yardım yok mu?
Ya geliyorum. Uhule.
Güzel işte. Yoksa bunu yiyorum. Yandaki çocuk ölüyorsan ölme.
Tamam. Ben burada keskin nişancı. Dur yerimi alayım abi, yerimi alayım. Keskin nişancılık yapacağım ya. Tamam. Keskin nişancıyım. Beni koruyun. Su içinden mermi geçer mi? Geçiyormuş. Oğlum, oğlum. Bombacı geldi.
Bir de yanıma gel.
Öldürdüm. Yoksa gidecektim.
Orada. Ölüyorum.
Emze, emzik, emzik. Hocam ben de sizin gibi. Hmm. kırk beş, kırk üç, kırk üç, kırk kırk lan diyemiyorum, kekiriyorum. dört yaptı.
Oğlum ne oluyor oğlum?
E. Git lan.
Like atmayı ve nasıl Robux kasılacağını söyleyin. Abone olmayı da unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum bırak bırak. Sen öl, boş ver, bir şey olmaz. Mesela ölsen.